Arkadaşlar hepinize merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla baş başayız. Semih, bugün neredeyiz?
Bugün Küçükçekmece'deyiz. Bir araç yıkama videosu çekeceğiz.
Evet.
Güzel bir yerdeyiz. Vatan Self Servis diye bir yer var. Borusan'ın olduğu caddede, Çekmece'de. Burada sıcak suyla yıkama, özel renkli köpükle yıkama, kireçsiz durulama suyu olan özel bir yer. Güzel bir video olacak inşallah.
Buyurun videoya geçelim.
Hadi. Bu şekilde bir fiyat tarifesi var. Ürünler de bunlar. Jet köpük, sıcak renkli köpük, soğuk yıkama, wax, cila ve osmoz dedikleri bu suyun özelliği kireç izi bırakmadan durulama yapmak için. Sıcak renkli köpüğün özelliği de hem sıcak suyla birlikte veriyor. Yani kirlerin daha kolay akmasını ve arınmasını sağlıyor. Fiyatlamalar da bu şekilde elli saniyesi elli lira. Ya fiyat genel olarak bir tık pahalı ama ya hizmet güzel. Görmüş olduğunuz gibi kabin güzel. Kredi kartı ile ödeme seçeneği var. Burada bir paspas yıkama standı var. Bunun içerisine paspasını koyuyorsun. Bu şekilde çevirerek hem arkasını hem önünü basınçlı suyla yıkayabiliyorsun. Hani artı özellikleri olan güzel bir yer. Ödemeyi buradan yapıyoruz. Buradan ürünü seçiyoruz. Buradan kağıt para veya kredi kartı ile ödemeyi yapıyoruz. Bazı gişelerde sadece kredi kartı ve para var. Bazılarında sadece para var. Kağıt para var. Ona göre ayırmışlar. Buyur gel beraber geçelim şimdi. Semih şimdi ödememizi yapalım. Şöyle geçelim. Yeni arabanın rengi çok güzel olmadı mı? <laughs>
Evet. Mercedes'e pembe yakışıyor.
Peki Semih, bu köpüğün özellikleri neler?
Şimdi sıcak suyla birlikte zaten püskürttü köpüğü. Hem
Şu an köpüğü sıcak suyla birlikte mi püskürttü?
aynen sıcak suyla birlikte zaten ısısı geliyor eline de senin. Renk çok güzel oldu. Ya açık söylemek gerekirse renk olayı biraz işin görsel kısmı. Şimdi beraber istiyorsan kuruluşu kısmına geçelim.
Semih demeyecekler mi bize kardeşim koskocaman arabayı süngerle mi dönüyorsunuz diye? İşiniz gücünüz yok mu diye.
Valla çizilmesin diye elimizden geldiğince böyle yapmaya çalışıyoruz. Ama tabii bazen ister istemez fırça yapmıyor muyuz? Yapıyoruz.
Semih, köpük kalitesi çok güzel ama.
Memnun kaldın değil mi?
Çok kaliteli, evet.
Renk çok hoşuma gitti benim.
Evet, çok güzel. Şu an ozmoz yıkama yapıyoruz.
Değil mi? Evet. Tamam.
İlk başta güneş gelen yerleri yıkıyorum ki hızlı bir şekilde kurumasın.
Dur dur lan. iki yüz lira atmamış mıydık biz ona?
He.
Ha bas direkt osmoza.
Tut.
elli liraymış. elli daha bakiye var. Sonra WhatsApp. Ya bir servisçinin yapabileceği en hızlı ve en iyi temizlik oldu diyebiliriz herhalde, değil mi?
Evet. Bence bu zamana kadar bir servisçinin bu şekilde renkli köpüklü yıkama yaptığını ben düşünmüyorum.
Standartların üstünde diyorsun.
Stranded in the open. Keep waiting as long as it takes. Do what you gotta do, what you gotta do to be you, you, you again.
Evet arkadaşlar, şimdi en önemli şey aracı yıkadıktan sonra aracın lastiklerini parlatmaktır.
Bu işin son makyajı, dokunuşu değil mi?
Evet. Nasıl güzel durdu mu?
Gerçekten güzel durdu.
Çamurlukları da bu parlatıcıyla parlatıyorum. Çok şık gözüküyor. Çok parlak gözüküyor. Onları da çekebilirsin. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoyu bitirmeden önce buranın müdürü Mustafa abiyle yan yanayız. Mustafa abi, sana birkaç tane soru sormak istiyoruz.
Tabii ki buyur.
Evet Mustafa abi, bu işletmeyi kaç yıldır işletiyorsunuz ve bu proje nereden aklınıza geldi? Çok mantıklı düşünmüşsünüz.
Şimdi biz bu işte yeni değiliz. Yaklaşık on beş yirmi seneyi aşkın süreden beri bu işi yapıyoruz. Biz aslen Trabzonluyuz ama Bursa firmasıyız.
Evet. Benim hemşerimsin bu arada.
Evet, Bursa firmasıyız. Bizim e, ana merkezimiz Bursa'da. İstanbul'daki buradaki şubemiz yaklaşık bir senedir faaliyette.
Küçükçekmece'de kalıyor galiba.
Küçükçekmece Sefaköy, hemen Bursa'nın karşısı, eski Kadıköy diye geçiyor burası. Şu an B P Petrol Ofisi oldu.
Evet. Hı hı.
Bir senedir buradayız işte.
Yoğun günler ne günler abi? Mesela hani hı hı.
Burada cuma öğlenden sonra başlar. Gece üçe dörde kadar devam eder. Cumartesi, pazar aynı şekilde. Pazar gece ikide falan yoğunluk biter. Ondan sonra taksiye, okul servisine, minibüse falan döner. Çünkü pazartesi işbaşı olduğu için.
Burada galiba araçlar, toplantılar, organizasyonlar falan da yapıyorlar. O tarz etkinlikler de oluyor değil mi?
Burada, burada haber verilerek hafta içi bir gün, hafta sonu çok kalabalık olduğu için çok müsaade edemiyoruz ama hafta içi salı, çarşamba, perşembe günleri e, gelip burada arkadaşlar arabalarını getirip buluşma düzenleyebiliyorlar.
Hı hı.
Dediğim gibi irtibat halinde olduğumuz sürece bunlara da izin veriyoruz.
Gayet güzel olur.
Peki abi, yıkamalarda mesela ne fonksiyonlar mevcut? Bunlardan haricinde mesela şu an kozmoz yıkama falan var ya. Şimdi haricinde eklemeyi düşündüğünüz başka şeyler var mı?
Şu an buraya eklemeyi düşündüğümüz bir şey yok. Ee, burada beş program çalışıyor. Normal jet köpük, işte sıcak renkli köpük, pembe dediğimiz.
Soğuk yıkama, soğuk yıkama şöyle, İSKİ'nin şebeke suyunu kullanıyoruz.
Hı hı.
iki dakika boyunca su atıyor.
Tamam.
Onun haricinde wax cila var, İtalyan.
Tamam.
E, wax cilanın haricinde bir tane de ozmoz var. Burada doğru yıkama sistemi işte bir, iki, üç, dört, beş diye sıralandırdığımız şekilde köpük, su, cila ve ozmoz şeklinde yıkama yapıp bitirdikten sonra arabanızı bir şekilde kurulamaya da gerek kalmadan buradan çıkıp leke kalmadan da
Hı hı.
Yani biz Wax'tan sonra bir de ozmoz bir tane daha atsaydık daha da iyi olurdu muhtemelen, değil mi?
gidebileceksiniz. Tabii. İşte büyük araba olduğu için bir tane wax belki yetebilir ama iki tane ozmoz yapsaydın daha sağlıklı olacaktı diye
Daha da iyi olurdu.
Ama çok güzel parladı
düşünüyorum.
Ama parlaklık gayet güzel.
baksana maşallah. Yani üstü resmen pürüzsüz oldu.
Birkaç, birkaç yıkamadan sonra bu arabanın üzerindeki cila yanığıdır, kuş pisliğidir falan bunların hepsinin izi gidecek.
Hı hı.
Bu arabanın rengi de açılacak.
Senin araba kadar temiz olur mu?
Ben arabamı her gün sildiğim için bu kadar temiz aslında abi. Çok da önemsi, önemsediğimden değil, çok da üstüne düştüğüm değil.
Burada gerçekten dikkat çekici ama.
Sürekli sildiğim için. Teşekkür ederim abi.
Yani Allah kaza bela vermesin.
Allah kimseye kaza bela vermesin cümlemize inşallah.
Amin abi.
Kaç model abi?
Bu yetmiş dört model abi.
yetmiş dört model. Çok güzel bir araba.
Ayrıca arkasında bir sistem var. Bilmiyorum abi göstermeye izin verir mi?
Abi
O
Yo, az önce zaten pompacı arkadaş şey diyordu ya.
açabilirsiniz tabii.
Ses sistemini bir aç, burada duramazsın diyor.
Ya biraz.
şey yaparız. Bir kısa görüntü <laughs> ekrana yansıtırız.
Bak.
And make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last. But I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got it.
Mustafa abi çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim abi. Memnun oldum. Ayağınıza sağlık.
Biz de memnun olduk.
Çok teşekkür ediyorum.
Abi bir dahaki geldiğimizde inşallah haberleşelim.
Çok da memnun kaldık.
Bir dahakine geldiğinizde daha uzun bir süre kalın. Yemek yiyelim, çay içelim, daha fa- daha fazla vakit geçirelim.
Allah razı olsun, eksik olma.
Bu ilk tanışmamız olsun.
Tamam.
Tamam abi.
Teşekkür ederim abi. Hoş geldin.
Allah'a emanet. Arkadaşlar videomuza like atmayı unutmayın. Ne atsınlar bir de Mustafa abi?
Like atsınlar abi, beğeni atsınlar, yorum atsınlar.
Abone olsunlar.
He?
Abone olsunlar.
Abone de olsunlar.
Abone de olsunlar.
Hadi Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Never slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.